Evet, hadi anneciğim. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi İbrahim Talha ile biz markete gittik ve marketten sulu boya aldık. Sulu boya yapacak şimdi İbrahim Talha. Öyle değil mi İbrahim Talha?
Öyle.
Bakalım suyunu vermedik mi biz ona?
Ve yok.
Ben sana su vermedim mi?
Hayır.
Hemen veriyorum o zaman, sen aç onu. Evet, bak teyzen hazırlamış. Suyumuz burada. İp baskısı yapalım mı?
Hayır.
Ne yapacaksın peki? Ne yapacaksın? Ne boyayacaksın İbrahim Talha? Boya bakalım. Ben de sana balık çizeyim mi? Çizmeye çalışayım. Balık boyamak istiyordum az önce. Bakalım çizebilecek miyim?
Buradan
Gökkuşağı yap.
işte bu daha bir tane.
Bak ip baskısı yapalım hadi. Gel bu tarafa koy, ben yardım edeyim. Birlikte yapalım. Getirsene buraya. Ben de boyamak istiyorum. İbrahim Talha, ben de boyamak istiyorum ama. Vermeyecek misin bana? Anneciğim, beni dinliyor musun? İbrahim Talha, ben de boyamak istiyorum.
Ya ama.
Buraya koyar mısın ortaya?
Ama oradan ben
Suyu böyle koyalım bence. Bak daha güzel alırsın.
hiç
Hemen karşında olur. Bak böyle. Olur mu? Bak ben de şimdi ip boyamasını göstereceğim. Hangi renk yapsak acaba?
beyaz yaparım.
Ama beyaz. Beyaz da belli olmaz ki o kadar. Mor yapalım mı?
Mor olmaz, beyaz.
Mavi.
O da olmaz.
Bak beyaz belli olmuyor ama. İp baskısında nasıl belli olsun beyaz? Zaten ip de beyaz. Böyle bir ipimiz var ip baskısı için.
Of.
Hangi renk alalım? Sarı alıyorum.
Taşıyor. Hep taşıyor.
İyice yıkarsan karışmaz fırçanı. Fırçanı güzelce yıka böyle. Al bakalım. Karışmaz. Al bunu. Ben de mor renkle ip baskısı yapayım. Olur mu?
Ee,
Önce ipimizi iyice boyuyoruz.
ay.
İçinde mi boyuyorduk ya? Biraz ıslatmak gerekiyor. Öyle değil mi İbrahim Talha?
Öyle.
Bak şimdi rengarenk çok güzel renk çıkacak.
Ben ne yapacağım?
Sen boyamana devam et.
Ben de ipi boyuyorum şu anda. İyice ipi boyamamız gerekiyor. Öyle değil mi? Bakın beyaz ip mor oluyor. Hatta mürdüm rengi. Çok az kaldı. Şimdi İbrahim Talha da yapacak aynısını, öyle değil mi İbrahim Talha? Patates baskısı yapmak ister misin? İbrahim Talha, seninle konuşuyorum. Neden bana cevap vermiyorsun oğlum?
Bana, bana niye ip vermiyorsun?
Bunu sana vereceğim. Sen istemediğin için ben yapıyorum şu anda. Evet. Böyle ipimizi boyadık. Gördün mü? Bak şimdi ne yapacağım. Bak şimdi çok uzun oldu. Bunun yarısını sana verebilirim aslında.
Ya ne oldu?
Hangi, nasıl bir şekil yapalım? Böyle görünsün. Değil mi? Bak şimdi böyle bırakıyoruz. Bırakalım, böyle çevirelim, çevirelim. Bu burada kalsın. Çevirelim.
Evin boyanı bak.
Hı hı, bu da burada kalsın. Şimdi başka bir kağıt alıyoruz. Bak şimdi İbrahim Talha. Üzerine bastırır mısın? Bana yardım eder misin? İbrahim Talha. Hadi oğlum. Bak. Ne boyayacaksın oraya? İbrahim Talha. Bakalım. Evet. Sarı, turuncu, siyah, yeşil ve beyazla çizgiler yapmış İbrahim Talha sulu boyayla. Tamam düşsün, ben alırım yerden. Ben sana başka kağıt vereyim. Al bakalım.
Hı.
Aldın mı? Al oğlum, bunu boya.
Bunlardan. Aa, bir tane tavşan olsun.
Tavşan mı olsun? Ev yapayım, ev boyar mısın?
Anne bana bir tane şöyle küçük kalemi verirsen.
Nasıl küçük kalemler veririm?
Şunu ver.
Ne yapacaksın? Oo, elini çizecek şimdi İbrahim Talha. Sonra da onu boyayacak.
Ya boyamıyorum.
Tamam, bir daha yap. Ben yapayım mı? Diğer taraftan başlasam daha güzel olur ama olsun.
Oo.
Olmadı. Dur. Ben sana yardımcı olacağım şimdi, tamam mı oğlum?
Ee, <laughs>
Aa, elini boyama ama.
Çizdim sadece.
Evet, kağıdımızı alalım. Hangisini yapalım oğlum? Burada kağıdımız var.
Burada.
Bak gel buna koy. Elini, ay, elini boyama ama. Koy böyle. Aç parmaklarını. Ben çizeyim. Sen de dur. Kıpırdatma, tamam mı? Evet. Dur, kıpırdatma. Dur. Küçük parmak tombik oldu. İşte bu kadar. Bir tane daha yapalım mı?
Ama anne ver şu kalemi.
Hadi bakalım. Elini boya. Boya istersen onu. Ha, birleştirdin orasını. Aferin sana. Boyasana. Hadi parmaklarını renk renk boya. Dikkat et su dökülmesin.
Sarı olsun bu bana.
Baş parmak hangisi? Hadi bakalım. Aferin sana. Baş parmağı İbrahim Talha sarıya boyadı. Şimdi işaret parmağını boyuyorsun değil mi oğlum? Diğerini boya, onu bırak. Rengini değiştiriyor. Şu anda fırçasını yıkadı. Onu da mı sarı yapacaksın? Ha, devamı sarı olacak. Renk renk olsa daha güzel olmaz mı?
Nerede?
Evet, bence renk renk yap. Boya bakalım. Sarıya boyuyor. Sarının İngilizcesi neydi İbrahim Talha?
Yerde orada.
Kırmızının İngilizcesi neydi?
Sizi bu işte.
İngilizcesi nedir?
İyice işi de ne?
Bilmiyorum.
Tabii ki de
Red.
yer.
Evet. Yeşilin İngilizcesi neydi?
Şu, şu an işim var.
Ha, şu an işin var, söylemek istemiyorsun. Peki o zaman. Sen boyamana devam et. Nasıl boyadığını anlatır mısın?
Çocuklar işte böyle anlı, böyle boyar.
Nasıl boyuyorsun?
Böyle işte.
Önce suya batırıyorum diyeceksin. Değil mi? Önce suya batırıyor, fırçasını ıslatıyor. Sonra boyaya ve boyuyor. Güzel tutar mısın oğlum fırçayı? Öyle tutuyor, öyle mi tutuyordun?
Böyle
Tamam, öyle boya. Hadi bitir de gösterelim. Bitir, görsünler. Yeşile geçtin. Renk renk mi yapacaksın?
Evet, renk renk boyuyor İbrahim Talha. Parmaklarını, kendisi, kendi elinin şekli olan parmakları renk renk boyuyor. Siyaha boyayacak. Hangi rengi çok seviyorsun İbrahim Talha?
Siyah, hepsini seviyorum.
Hepsini seviyorsun. En çok hangisini seviyorsun?
Siyah da seviyorum.
Siyahı da seviyorsun. Orada hangi renkler var? Sulu boyandaki renkleri sayar mısın bana? İbrahim Talha.
Ya yine çalıştı.
Güzel yıkamıyorsun çünkü. Güzel yıkamalısın. Suyun da kirlenmiş ama. Kahverengi mi yapacaksın? Sen sür iyice, o kahverengi olur. Evet, onu da kahverengiye boyadı. Son bir parmağı kaldı İbrahim Talha'nın. Hadi bakalım onu da boyasın. Onu da, o hangi renk?
Gözü.
Kırmızı. Kırmızı renge boyuyor onu da. Evet. Ben de bekliyorum boyamasını. Aa, boyadı. Aferin sana. Bitirdin mi? Göster şimdi. Kaldır, göster İbrahim Talha. Göster oğlum. Bu tarafa. Önünde tut. Bu tarafa tutma. Rengarenk parmaklar. İbrahim Talha'nın elinin şeklini rengarenk boyadı İbrahim Talha. Gösterir misin? Oraya koyma İbrahim Talha. Masaya koy. Masaya koyar mısın? Masaya koy anneciğim. Ver bana. Evet. Gördün mü? Hadi bakalım o zaman el salla İbrahim Talha.
Kavramam bitmedi.
Tamam, bitmedi. Biz devam ederiz ama el salla.
Bana boş kart verirsin boş kart. Boş kart.
Veririm.
Ver. Ver.
Kanal hoş, hoşça kalın de.
Ver.